Burak 30 basamağı bulunan bir merdiveni ikişer ikişer çıkıp üçer üçer inmektedir. Burak'ın çıkıp inerken hiç ayak basmadığı basamak sayısı kaçtır? Burak 30 basamağı ikişer ikişer çıktığına göre çıkarken ayak basmadığı basamaklar 1. 3. 5. bu şekilde tek sayıları yazalım. En son 29. basamaklardır. İnerken üçer üçer indiğine göre 3'ün katı olan sayıları bu gruptan çıkartırsak geriye hiç ayak basmadığı basamaklar kalacaktır. Burak'ın ayak basmadığı basamaklar 1. 4. 7. 11. 13, 17, 19, 23, 25 ve 29. basamaklardır. O halde toplam 10 basamağa hiç basmamıştır. İçinde bir miktar para bulunan bir para kasasına her gün kasada bulunan paranın iki katı kadar para atılıyor. Buna göre 10 gün sonunda kasada biriken toplam para 7. gün kasaya konulan paranın kaç katıdır? 6. günün sonunda kasada X TL olsun. 7. gün, 8. gün, 9. gün ve 10. gün diyelim. Atılan ve o gün sonunda oluşan toplam para. Şimdi 7. gün 2x kadar para atılmalı. Çünkü 6. günün sonunda x TL'miz vardı. 2x kadar 7. gün para atıyoruz ve toplamda x artı 2x'ten ne oluyor? 3x kadar para oluyor 7. günün sonunda kasamızda. Peki 3x'in 2 katı 6x kadar 8. gün para attık kasamıza. 3x vardı zaten. 6 artı 3'ten toplamda 9x'imiz var 8. günün sonunda. 9x'in 2 katı kadar attık. 18x ve 9x zaten vardı. 9 artı 18 9. gün sonu 27x paramız var. 27 çarpı 2 yani 54x kadar attık. Ne kadar vardı? 27 vardı. 27 artı 54'ten 10. gün sonu 81x kadar paramız mevcut. Şimdi 10. gün kasada biriken para 81x, 7. gün kasaya konulan para 2x. O zaman 81x bölü 2x dersek doğru cevabımız E şıkkında olacaktır. Yani 10 gün sonunda kasada biriken toplam para 7. gün kasaya konulan paranın 81 bölü 2'sidir diyebiliriz. Doğru cevabımız E şıkkı.
İki fakülteden oluşan bir üniversitenin A fakültesinde bölüm başına 6, B fakültesinde bölüm başına 12 öğretim elemanı düşmektedir. B fakültesindeki bölüm sayısı A fakültesindeki bölüm sayısının 5 katı olduğuna göre bu üniversitede bölüm başına kaç öğretim elemanı düşmektedir? A fakültesindeki bölüm sayısı x tane olsun. O zaman B fakültesinde 5x tane bölüm sayımız olacaktır. A'da bölüm başına 6, B'de bölüm başına 12 öğretim elemanı varsa toplam öğretim elemanı 6 çarpı x artı 5x çarpı 12 eşittir 66 x tanedir. Üniversitede bölüm başına düşen öğretim elemanı sayısını bulalım. Toplamda x artı 5x'ten 6x tane bölüm olduğuna göre 66x'i 6x'e bölersek doğru cevabımız 11 ile C şıkkındadır. Tüm davetlilerin katıldığı yemekte 12 numaralı ve 30 numaralı davetiyelere sahip olan kişiler şekildeki gibi kırmızı renkli sandalyelerde karşılıklı şekilde oturduğuna göre yemeğe kaç kişi katılmıştır? 12'den itibaren sağa ya da sola gidildiğinde artarak ya da azalarak 30 sayısına ulaşılmalıdır. Şimdi burada 13'ten 29'a kadar 29 eksi 13 artı 1 eşittir 17 sayı vardır. Dolayısıyla 12'nin sağında 17 kişi oturmaktadır. 12 ve 30 karşılıklı oturuyorlarsa iki kırmızı koltuğu birleştiren çizgiyi yuvarlak masanın çapı gibi düşünürsek bu çapın her iki yanında 17'şer kişi vardır. Burada 17 ve burada da 17. 17 burada, 17 burada. 34 kişi. 12 ve 30'da 2 kişi. Toplamda yemeğe katılan 36 kişi vardır diyebiliriz. Doğru cevabımız C şıkkında. Bir köydeki 40 aileden bir bölümünün 3 adet, bir bölümünün 2 adet tarlası vardır. Kalanların ise tarlası bulunmamakta, hayvancılıkla geçimini sağlamaktadırlar. Şimdi bu köyde 2 adet tarlası bulunan aile sayısı X olsun. 3 adet tarlası bulunan aile sayısı da Y olsun. Tarlası olmayan aile sayısı da Z'dir diyebiliriz. Bu köyde toplam 73 adet tarla bulunduğuna göre demiş sorumuz. O zaman tarla sayısı 2 ile X'i 3 ile Y'yi çarpıp bunları topladıktan sonra 73'e eşitlenmelidir. Yani 2x artı 3y eşittir 73 diyebiliriz.
Köydeki sadece hayvancılıkla geçimini sağlayan aile sayısı en çok kaçtır diye sormakta sorumuz. 40 aile vardı köyde. O zaman X artı Y artı Z'nin de burada 40 olduğunu söyleyebiliyoruz. Burada şimdi Y'mizi bir yok edelim. Y'yi yok etmeye çalışalım. Bunu eksiyle çarptık bu denklemin her iki tarafını. Aşağıdaki denklemin her iki tarafını da 3 ile çarpar ve bunları taraf tarafa toplar isek 3z artı x eşittir 47 gelecektir. Z'nin yani tarlası olmayıp hayvancılıkla geçinen aile sayısının en fazla olabilmesi için x en az seçilmelidir. Şuraya baktığımız zaman x, y ve z birer tam sayı olduğu için x'e en az 2 verebileceğimizi görmeliyiz. X'e 2'yi verirsek burada z'mizin de 15 geldiğini görürüz. Doğru cevabımız D şıkkında. 50 kişilik bir sınıfta kız öğrenci sayısının 18, sarı saçlı öğrencilerin 12, kız öğrencilerin en az bir tanesinin sarı saçlı olduğu bilinmektedir. Buna göre sınıfta sarı saçlı olmayan erkek öğrenci sayısı en az kaçtır diye sorulmakta. Verilenleri bir tablo üzerinde gösterelim. Kızlar, erkekler, sarı saçlı olan, sarı saçlı olmayan diye böyle gösterelim. Şimdi sarı saçlı olan kız A tane, sarı saçlı olan erkek B tane, sarı saçlı olmayan kız C tane, sarı saçlı olmayan erkek de D tane olsun. Sınıfta toplam 50 öğrenci bulunmaktaymış. O zaman A artı B artı C artı D'nin 50 olduğunu söyleyebiliyoruz. Burada A artı C'de 18 verilmiş. Kız öğrenci sayısının 18 olmasından A artı B yerine de 12 yazabiliriz. Sarı saçlı öğrencilerin sayısı 12 olduğu için. Şimdi bunları şöyle yapalım. İkinci denklemimizi eksiyle çarpalım. Üçüncü denklemimizi de aynı şekilde eksiyle çarpalım. Ve hepsini taraf tarafa toplayalım. Böylelikle eksi A artı D eşittir 50 eksi 18 eksi 12 olacaktır. Buradan da D'nin 20 artı A olduğunu görmekteyiz. Sınıfta en az bir sarı saçlı kız öğrenci olduğu bilindiğine göre D'nin en küçük değeri için A en az ne seçilebilir? 1 seçilebilir. O halde D en az 20 artı 1'den 21 bulunur. Yani sınıfta sarı saçlı olmayan erkek öğrenci sayısı en az 21'dir. Doğru cevabımız A şıkkında.
Bir şirketin pazarlama ve finans departmanlarında toplam 90 kişi çalışmaktadır. Çalışan sayıları ile ilgili finans departmanındaki kadın çalışan sayısı pazarlama departmanındaki kadın çalışan sayısından 15 eksik. Pazarlama departmanındaki erkek çalışan sayısı finans departmanındaki erkek çalışan sayısının 4 katıdır. Finans departmanında çalışanların 3'te 1'inden fazlası erkek çalışandır. Bilgileri veriliyor. Buna göre finans departmanında en az kaç erkek çalışan vardır? İşte verilen bilgilere göre finans ve pazarlama bölümlerindeki kişi sayılarını ifade etmeye çalışalım. Burada finans, burada pazarlama diyelim bunlara. Buradaki kadın ve erkekler, buradaki kadın ve erkekler X kişi, Y kişi. O zaman X artı 15 ve 4 Y kişi şeklinde ifade edilebilir. Çalışan kişi sayısı 90 olduğuna göre şimdi bunları toplayalım. X artı Y artı X artı 15 artı 4Y eşittir 90 olacaktır. 2x artı 5y eşittir 75'tir diyebiliriz. Burada şu denklemimizi çerçeve içerisine alalım. Daha sonra finansta çalışanların 3'te 1'inden fazlası erkek ise x artı y bölü 3 y'den küçük olacaktır. Bu da bize x'in 2y'den küçük olduğu sonucuna ulaştırır. Bu kutucuklardaki denklemleri sağlayan en küçük y değerini arıyoruz. Şuraya baktığımız zaman burada bir x'i çekelim. X'imiz 75 eksi 5y bölü 2 olacak. X'in bu değerini diğer kutucukta x gördüğümüz yere yazalım. Ve şuradan devam edeceğim. Bunu yazdığımız zaman x küçüktür 2y ile 75 eksi 5y bölü 2 küçüktür 2y olacak. Burada içler dışlar çarpımı yapıp düzenleyelim. Düzenlediğimiz zaman 75 küçüktür 9y gelmiş olacaktır. Son elde ettiğimiz eşitsizlikte y'nin alabileceği en küçük değer ise 9 olmalıdır. 8 verdiğimiz zaman 75'ten daha küçük olduğunu 9 kere 8'in biliyoruz. Onun için 9 vereceğiz en küçük y değerine. Doğru cevabımız C şıkkında. Her iki ürün bandında da x'er adet ürün işlenecek olsun.
A'da dakikada 6 ürün işleniyorsa X ürün X bölü 6 dakikada işlenir. B'de dakikada 10 ürün işleniyorsa X ürün X bölü 10 dakikada işlenir. İki banttaki tüm ürünlerin işlenme toplamı 40 dakika sürüyorsa X bölü 6 artı X bölü 10 eşittir 40 diyeceğiz. Buradan da X'imizi 150 olarak bulacağız. B'dekilerin bitmesi 150 bölü 10 yani 15 dakika sürecek. 15 dakikada A'da 15 çarpı 6 yani 90 ürün işlenmiş olacak. A'da 15 dakika içerisinde 90 ürün işlenmiş olacak. O halde A'da işlenecek 150 eksi 90 yani 60 ürün kalmıştır. Doğru cevabımız D şıkkında. 20 kişiden bir tanesinin şampiyon olabilmesi için 19 kişinin elenmesi gerekir. En az sayıda maç yapılarak şampiyonun belirlenmesi için şampiyon olan kişinin hiç mağlup olmaması gerekir. Elenen 19 kişinin her biri ikinci mağlubiyetini alıp elendiğine göre yapılan maç sayısı en az 19 çarpı 2 yani 38 olacaktır. Doğru cevabımız D şıkkında. 2'den başlayarak ürünleri ardışık çift tam sayılar kullanarak numaralandırıyoruz. 15 kez 2 rakamı kullandıysak raftaki ürün sayısı en çok kaç olacaktır? Öncelikle 2'yi kullandık. 1 tane 2, sonra devam ettik. 4, 6, 8, 10 dedik. Ne oldu? 12'ye geldik. Daha sonra devam ediyorum. 20, 2'ye geliyorum. 32 diyorum. 42, birler basamağı. 2 olan sayılarımızı böyle yazalım. 72, 82 ve 92. Burada tam 10 tane 2 rakamı bulunmakta. Şurada 9 tane. Burada da bir tane olmak üzere 10 tane 2 rakamı kullandık bunları yazarken. Devam ediyorum şimdi onlar basamağında 2 rakamı bulunan sayılarımıza. O da 20'li sayılardır. Şimdi 20 olacak, 24, 26 ve 28 olacak. Niye 22 almadık? 22'yi burada aldık çünkü. Buradan da ne oldu? 4 tane 2 rakamı kullanılan sayı gelmiş oldu. Toplarsak bunları 10 artı 1 artı 4'ten 15 tane 2 rakamı kullandık 92'ye kadar.
O halde 3 basamaklı etiket numarası kullanılacaksa 2 içermemelidir. Bu durumda verilecek olan en büyük etiket numarası ne olabilir? 100 olabilir tabii ki. En büyük etiket numarası 100 olabilir. Peki 100'den sonra ne gelecek? 102 gelecek. 102 dersek eğer bir 2 daha kullanmış oluruz. Toplamda 16 tane 2 kullanmış oluruz. Sorumuz bize 15 tane kullan diyordu. Ne yaptık? 2 ile başladık. 2, 4, 6, 8 böyle numaralandırdık. En son 100 numara olabilir etiket numaramız. Kaç tane ürün var burada dediğimiz zaman son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı ya da ortak fark artı 1. Bu da 98 bölü 2'den 49 gelecek, artı 1 daha 50 demiş olacağız. Doğru cevabımız da A şıkkında. Bir kuru yemişçide paketler halinde satılan fındık, badem ve cevizle ilgili bir paket bademin fiyatı 3 paket cevizin fiyatından 15 TL fazladır. 3 paket fındık ile 4 paket bademin toplam fiyatı 240 TL'dir. Bilgileri veriliyor. Buna göre bu kuru yemişçiden birer paket fındık, badem ve ceviz alacak bir kişi toplam kaç TL ödeme yapar? Badem, ceviz ve fındığın paket fiyatları sırasıyla B, C, F olsun. Soruda verilenlerle kurulacak denklemleri kurmaya çalışalım. 3C artı 15'in B olduğunu görüyoruz. 3F artı 4B de buradan 240 olacak. F artı B artı C toplamını arıyoruz. 3F artı 4B'nin 240 olduğunu söyledik son olarak. Şimdi burada 4B'yi 3B artı B diye yazalım. Hemen yanında 3F var ve bunların eşiti 240. Pekala, burada da B yerine 3C artı 15 yazacağım. 3C artı 15 yazacağım. Yanında 3B var. Yanında 3F var. Eşittir 240. 15'i diğer tarafa attık. 240 eksi 15 225 oldu. Buraya da 3 parantezini alırsam 3 parantezinde B, C, F eşittir 225 dedik. Her tarafı 3'e böldüğümüz zaman da B artı C artı F'nin 75 olarak geldiğini gördük. Böylelikle doğru cevabımız E şıkkında.